Hocam merhabalar. Bu videoda akıllı priz sistemini tanıtacağım. Şu şekilde ilk önce uygulamamıza giriyoruz hocam. Şöyle cihaz ekle diyoruz. <clears throat> Wi-Fi priz var. Şurada onu seçtik. İleri dedik. on saniye bekleyin diyor. Biz bekledik. Şöyle next diyelim. Daha sonra prizimize şu şekilde takıyoruz. on saniye basılı tutuyoruz hocam. beş saniye pardon. Çektik. Bir beş saniye daha basılı tutuyoruz. Çektik. Şöyle ışığı yanıp sönünce next diyoruz. Devam. Şöyle eşleşmesini bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet. Şu şekilde geldi. Lamba dedik. <clears throat> Tamamlandı. Şöyle lambanın kontrolünü buradan sağlıyoruz hocam. Daha sonra alt menüden zamanlayıcı dedik. Ekle. Saat beşi yedi geçiyor. Biz bunu sekiz yapıyoruz. Zamanlayıcıyı kaydet diyoruz. Programı ekle dedik. Geri diyoruz. Evet, şöyle bekliyoruz hocam. Şöyle çekelim. Yanmasını bekliyoruz. Bir dakika dolmak üzere. Şuraya çekelim. Son saniyeler. Evet, zamanlayıcı da yandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim hocam.